Merhaba arkadaşlar. 19 Kasım Cuma. 3'ü yurt dışı, ikisi yurt içi olmak üzere 5 yarış programı var bugün. Şu anda Kocaeli Kartepe yarışlarıyla birlikteyiz. Yeterince çalışabilirsem İzmir ve Amerika yarışları ile ilgili de edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kocaeli Kartepe yarışları 9 programlı bir yarış olacak, program olacak. Dolayısıyla 2 altılı ganyan var. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla saat 14'te. İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla saat 15.30'da başlayacak. Birinci koşu 1900 metrede 4 ve yukarı Arap atlar arasında yapılacak. Burada 6 at önereceğim. Biraz karışık bir grup, birbirlerini sürekli geçen atlar. Dolayısıyla 6 ata şans vereceğim. Öncelikle 8 numaralı Çağlayan Şelale, sonra 1 numaralı Bir Ömür, sonra 4 numaralı Atlı Bey, 6 numaralı Sancaktar, sonra 7 numaralı Uçan Karaca ve 5 numaralı Ozan'ın Oğlu. Ozan'ın oğluna Apranti Danyal Kaya biniyor. Yanlış hatırlamıyorsam jokey olmasına 6 yarış var. Biraz ağırdan aldığını düşünüyorum. Jokey olmak için acele etmiyor. Ama ben yine de 5 numaralı Ozan'ın oğlu şanslı görüyorum. Sıralamam 8, 1, 4, 6, 7 ve 5. Ben genelde fazla yazdığım yerden yatarım. Onun için öncelikle derim ki siz tuttuğunuz atı yazın. Eğer bir fikriniz yoksa benim öğreneceğim isimlere bakın derim. Ve ikinci koşuya geçiyorum. 1200 metre kum pistteki bütün yarışlar kum pistte olacak. İki yaşlı İngiliz taylarının meydanına çıkma mücadelesi olacak.
Burada 3 koşusunda çimde koşup ikinci olan Red Knight Bekir Mert Mırık ile bugün için meydandan çıkabilir diye düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. Fakat şüphelerim de var. Kumda nasıl koşacağına dair. Rakip olabilecek 3 tane tay görüyorum. 7 numaralı Kupon Furkan Yüksel ile 5 numaralı Vın Vın İstanbul'da koştuğu koşuda 6-7 boy geç çıkıp sonuncu oldu dolayısıyla. Bugün starttan geç çıkma size bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Ve son koşusunda KV7 koşan 1 numaralı Altın Steps her an devreye girebilir. Yani öncelikli 4, sonra 7, 5 ve 1 diyorum bu ayak için. Üçüncü koşu 1500 metrede yine iki yaşlı İngiliz taylarının koşacağı bir koşu. Şartlı iki koşu. Burada 3 numaralı My Sunflower yaklaşık 3 ay sonradan 3 aydan sonra İstanbul pistinde kazanma başarısı gösterdi. Bugün Kocaeli'nde de bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı olacak. 1900 metrede 3 ve yukarı İngiliz atlarının katılacağı bir koşu olacak. Burada 3 ismi daha şanslı görüyorum rakiplerine göre. Öncelikle Ayhan Kurşun'un bineceği 2 numaralı Kumru. Sonra 7 numaralı Bob Steel Onur Yıldız ile ve son olarak 5 numaralı Barbaros Tolga Yıldız ile şanslı gördüğüm 3 isimdir. Üçünü de ayırmadan yazılması gerektiğini düşünüyorum. Günün 5. koşusu 1400 metrede koşulacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları arasında koşulacak. Burada da epeyce fazla at önereceğim. Sıralamam öncelikle 8 numaralı Nehir'in oğlu ilk şanslı gördüğüm isimdir.
5 numaralı Editör, 11 numaralı Kondu Bey ile de ekürü koşuyor. İkinci şanslı gördüğüm isimdir 5 numaralı Editör. Sonra 7 numaralı Abher, özür dilerim. Abher. 8 yaşında ama son yarışları ikinci ve üçüncü. Dördüncü isim olarak da 3 numaralı Küçük Joker. Sonra 4 numaralı Hekimoğlu ve 2 numaralı Bilirkişi, ki Bilirkişi'nin son yarışları hep üst üste gelmişti. 48 gün dinlendirildi. Bugün bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum ve 6. şanslı isim olarak sizlere öneriyorum. Sıralamam 8, 5, 7, 3, 4 ve 2. 6. koşu 1200 metrede yapılacak. 3 yaşlı Arap taylarının katılacağı bir koşu olacak. Burada tabi 8 numaralı Uzun Mehmet koştuğu koşularla öne çıkıyor. Son iki yarışı KV7 yarış ki ondan önceki yarışı da Grup 2 yarış. Şanslı görülen ilk isim olarak öne çıkıyor. Benim de şans verdiğim ilk isim 8 numaralı Uzun Mehmet. Rakip olarak 5 numaralı, özür dilerim 3 numaralı Fo Blue 147 gündür ara veriyor. El değiştirdi. Yeni sahiplerinde ilk yarışına çıkacak. İkinci şanslı isim olarak görüyorum. Sonra 1 numaralı Basket üçüncü şans vereceğim isim olacak Ali Can İnci ile. Sonra 10 numaralı Air Girl, son koşusunu değerlendirmiyorum. Bugün daha iyi koşacağını düşünüyorum. Ve 9 numaralı Son Atmaca son yarışını kazandı. Bugün de kazanabilir. Dolayısıyla sıralamam 8, 3, 8, 4, 1, 10, 9. Tabi burada 3 numaralı Fişek Ali'yi atladım. Onun da formu çok şu anda iyi. Yanılmıyorsam bu pistte de ilk kez koşacak. Furkan Yüksel'le onun da şansı fazlaca. Ama dediğim gibi 8 numaralı Uzun Mehmet rakiplerinden bir tık önde olduğunu düşünüyorum.
7. koşu 1200 metre iki yaşlı İngiliz taylarının meydandan çıkma mücadelesi olacak. Burada özellikle 3 numaralı King Ferrer öne çıkan isim. Ben de tek atsam mı atmasam mı diye kararsız kaldım. Özellikle 4 numaralı Sansasyonel gibi bir rakibi varken sonra 5 numaralı Baver kızı sürekli starttan geç çıkıyor. Geç çıkmaması halinde başarılı olacağını düşünüyorum. Yine 2 numaralı Big Koli de Tolga Yıldız'la dereceleri fena değil. Dolayısıyla 3, 4, 5, 2 ve 6 numara Ronda'nın da uzun galoplarla bu yarış hazırlandı. Onun da şanslı olduğunu düşünüyorum ki Ayhan Kurşun onu tercih etmiş. Dolayısıyla ya 3'ü tek atacağım ya bu 5 ismi de yazacağım diye düşünüyorum 7. koşu için. Günün 8. koşusu 2. altılı ganyanın da 5. ayağı 1400 metrede koşulacak. 3 ve yukarı İngiliz atları arasında koşulacak bir koşu. Burada 4 ismin önde olduğunu düşünüyorum. Öncelikle Sayın Nurbiye Gülerce'nin yetiştirdiği 3 numaralı King Chacha yeni sahiplerinde çıktığı koşuda sonuncu olsa da bugün daha hazır olacağını, daha iyi koşacağını düşünüyorum. İlk şanslı atım 3 numaralı King Chacha diyorum. Sonra son iki yarışında ikinci olan Onur Öztürk'ün bineceği 5 numaralı Overclothes. Sonra 1 numaralı Karahisar. Son yarışları üst üste gelse de herhalde 10 günde 3. yarış olacak bu. 63 kilo olmasına rağmen bu grubun üstünde 1 numaralı Karahisar 3. şanslı gördüğüm isim. Ve sürprizlere önereceğim isim de 2 numaralı Bart Boy. Her an bir sürpriz yapabilir diye düşünüyorum.
Günün 9. koşusu ve altılı ganyanın son ayağı 1400 metrede koşulacak. 3 yaşlı İngiliz atlarına ait bir koşu olacak. Burada iki ismi eşit şanslı görüyorum. 4 numaralı Charmaine Kadir Tokaçoğlu'yla 5 numaralı Power Smile Ayhan Kurşun'la eşit şanslı görüyorum. Sürprize önereceğim bir isim var. Özellikle üçlü bahis var. Sıralı beşli bahis var. Üçüncülüğe, beşinciliğe koyabilirsiniz artık siz nasıl uygun görüyorsanız. Ben 11 numaralı Sea Garden'ın bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Yani beşli, sıralı beşli bahise girecek olsa bile ikramiyeyi yükselteceği kesin. Ama altılı ganyan için öncelikle 4 ve 5 numara diyorum. Tahminlerim bu şekilde Kocaeli yarışları ile ilgili. Altılı şablonu oluştururken ikinci ayakta birinci altılı ganyan için konuşuyorum. İkinci ayakta 4 numaralı Red Knight tek olabilir. Sonra üçüncü ayakta da 3 numaralı My Sunflower tek olabilir. <clears throat> İkinci altılı ganyanın kurgusunda ise dördüncü koşuda 2 numaralı Kumru tek olarak olabilir. Şablona tek koyulabilir. Ve yine Ayhan Kurşun'un bindiği 8 numaralı Uzun Mehmet. Böyle iki tekli bir şablon olabilir. Benim en fazla tuttuğum atlar bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere.